Haydi tut ellerimi, gidelim bu şehirden. Kaybolmuş yıldızları bulmak için her şeyi yarım bırakarak gidelim bu şehirden. Aşksızlık sokaklara düşsün istiyorum. Bir daha ismini duymamak için gidelim bu şehirden. Sen yanına kırmızı çantanı al, ben de yanıma sadece menekşelerimi. Fakir düşüncelerimiz olsun sadece yanımızda. Zenginliğin köşkünü kıskandıran. Minicik bir çocuk oynasın bahçemizde. Hatta bahçemizden mahallenin çocukları meyve tırtıklasınlar. Sen de sahteden de olsa bağır peşlerinden. Küçücük kaçışmalarının ardından biz de yüz yüze bakıp kahkahalara boğulalım. Haydi tut ellerimi, gidelim bu şehirden. Bir sabah çiğsesi gibi olsun her şey. Sen üşürken birdenbire bana sarıl, ben de baharı hatırlayayım yeniden. Gözlerindeki buhu masallardan çıkıp tek hikayemiz olsun artık. Aşkımız günden güne demlenirken zamanı yaşlandıralım ak düşmüş saçlarımızda. Haydi tut ellerimi, gidelim bu şehirden. Unutalım umutsuzluğu, yaban bir türkü çınlarken bomboş kırlarda. Ve yağmurunda ıslanalım yeniden aşkın. Şimşekler çaksın üzerimizde. Sonra korkudan apar topar eve kaçalım. Pencereden usul usul dışarı bakarken sen, ben de seni birden korkutayım. Sen de avazın çıktığı kadar bağır bana. Hatta sesin gök gürültüsünü bile bastırsın. Ben de yüzümde muzip bir sırıtmayla kaçarak vurayım kendimi yollara. Ardından akşam olsun, sen dönüşümü beklerken merakından dal uykuya. Ben ise gizlice eve gelip güller dökeyim başından aşağıya. Haydi tut ellerimi, gidelim bu şehirden.
Haydi tut ellerimi, gidelim bu şehirden.